Geldi ama parayı hırsıza değil dalgınlığına teslim etti.
Bir arsa, bir de ev, evin tapusu, köydeki evin tapusu. Ellinin üstünde filan işte. Altını, bileziği neyse. Ellinin üstünde filan.
yetmiş bir yaşındaki Fatma Yıldız'ın tam yedi çocuğu var. Eşi aylık maaş alıyordu ve aldığı maaşın bir kısmını da Fatma teyzeye veriyordu. Fatma teyze o paraları ailesindeki herkesten habersiz biriktirdi. Cumhuriyet altınları aldı, burma bilezikler aldı, üstüne dolarlar koydu ve o para tamı tamına altmış bin liraya ulaştı. Ve o paranın hepsini işte yatak odasındaki bu dolapta saklıyordu. Bakkala gittiği zaman, seyahate çıktığı zaman her şeyde o parayı ve dolarları yanına alıyor ve onunla birlikte çıkıyor. İşi bittikten sonra onlarla birlikte geri dönüyordu. Nerede saklıyordun parayı sen?
Buraya, buraya koyuyordum çantayla. Bir yere giderken de bu kapının kilidi var, kilitliyordum. İşte böyle buralara koyuyordum.
Kolay yapmadı o serveti. Bulgur ve pirinç yedi. Yeri geldi doğalgazdan tasarruf etmek için soğukta oturdu. Yemedi, içmedi, dişinden tırnağından arttırıp biriktirdi. Memleket havası iyi gelir dedi, İstanbul'dan yola çıkıp Sinop'a gitti. Dönüşte de yöresel ürünler almayı ihmal etmedi. Kocası ve engelli çocuklarıyla İstanbul'a döndü. Bir taksiye binip Kağıthane'deki evine doğru yola çıktı.
Fatma teyze tatile giderken, üstelik bakkala da giderken ev tapularını, arazi tapularını, altınları, paraları yanına almanın bedelini ağır ödedi. Sinop'tan dönüşte evinin, Kağıthane'deki evinin önüne geldi. Taksiden aşağı indi ve yukarı çıktı. Ama o takside biriktirdiği bütün parayı, yani servetini unuttu.
Buraya geldim. Taksiciye verdik parayı, geçti gitti. Ona, e, bir de baktım kolumda ağırlık yok. Hacı dedim, çantayı dedim takside unuttuk. Hemen hacı gitti buradan, taksi de bulamamış. Üzüldüm tabii. Allah rızası için helal süt emmiş bir insanın eline geçtiyse bana çantamı geri götürsün. Ben yine onun hakkını verin. Yani size.
Fatma teyzenin gözyaşlarını görüyorsunuz. Onun isteği şu: para, altın dolu çantamı bulan ya da o çanta kimin elindeyse, hangi taksicinin elindeyse ne olur bana geri getirsin diyor.
Müşteri de binmiş olabilir bir taksiye. Taksici gö- görmemiş olabilir birden. Hani başka müşteri, başka müşteri, ha.
Evet, müşteriler de binmiş olabilir diyor. Ne olur bu çantayı geri getirin diyor. Çünkü çocuklarının parası. İki tane engelli engelli çocuğu var.
Hasta çocuk var. İki tane engelli var başımda benim.
Ee, onların parası. Eğer bu mesajını duyuyorsanız, o taksici arkadaş duyuyorsa lütfen Fatma teyzenin çağrısına kulak versin.
Allah rızası için. Taksici arkadaş gör.
Eşi ve çocukları şimdi Fatma teyzenin taksisinin geçtiği güzergaha bakıp taksinin plakasını ve hangi durakta çalıştığını bulmaya çalışıyor. Ama onun bir çağrısı var.
Verin beş altı yüz lira para. Ne var yani? Verin. Helalimden verin.
Haberi olmadan adına cep telefonu hattı çıkarılan ve borç batağına sürüklenen mağdur davacı oldu. Mahkeme emsal bir karar verdi. Aynı zamanda diken üstünde duran milyonlarca kişi için yol haritası çizdi. Artık kimse kimsenin kimlik bilgilerini kopyalayarak adına hat çıkaramayacak. Yani patates hat dönemi sona eriyor.
Benim yedi yüz bin lira borcum var. Abonelik yapmışlar.
İki tane dolandırıcılık meselesi çıktı.
Benim paramla dört bin liralık telefon kullanıyorum.
Böylesi mağduriyetler artık yaşanmayacak. Sahte hattı satan bayiye hapis cezası, mağduraysa tazminat hakkı geldi.
Ve hatta benim üstüme gözüktüğü için doğal olarak benim kapıma geliyor polis.
Üzerime araç var. Aracıma, her şeyime icra konulmuş. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Nüfus cüzdanı bilgileriyle sahte kimlik yapıp bunlar telefon hatları almışlar.
Sadece Show Haber olarak bir yıl içerisinde üzerine habersizce hat açılan en az on beş mağduru ekranlara taşımıştık. Şimdi hem onları hem de milyonları ilgilendiren bir emsal karar Adana'da mahkemeden çıktı. Ve sadece hapis cezası değil, tazminat cezası da. Söz konusu kararın adresi Adana. Adına üç ayrı hat açılan mağdur icralık olunca soluğu mahkemede aldı. Sonunda sözleşmelerdeki imzaların kendisine ait olmadığı anlaşıldı. Mahkeme telefon bayisini özel belgede sahtecilik suçuyla bir yıl on beş gün hapis cezasına çarptırdı. G S M şirketi ve bayi tazminat ödemeye mahkum edildi.
Haksız olarak üç tane icra takibi açılmıştı. İcra takiplerini durdurduk.
Karar haberleri olmadan adına numara alınanları, yani halk arasındaki tabiriyle patates hat mağdurlarını sevindirdi. Çünkü ruhu duymadan üstüne altmış dört hat açılan bile var.
Yani aradığımda biri Urfa'dan çıkıyor, biri Adıyaman'dan çıkıyor, birkaç kişi Ankara'dan çıktı.
Fatma teyze de o mağdurlardan. Kimlik bilgileri kopyalandı, üstüne hat alındı. yedi yüz